Kürtlerle savaş simülasyonu. Bir süre önce Genelkurmay bünyesinde çalışması yapılan bir savaş simülasyonundan söz ediliyor. Simülasyona göre çözüm sürecinin çökmesiyle birlikte çatışmalar yeniden başlıyor. Yeniden başlayan çatışmalar Hakkari, Şırnak, Van üçgeninde yoğunlaşıyor. Türk ordusu bu üçgeni karadan ve havadan kuşatıyor. Kara kuvvetleri geniş kapsamlı operasyonlar başlatıyor. Hava kuvvetleri de Yüksekova, Şemdinli, Silopi kırsalından başlayarak bölgedeki köy, kasaba ve kentleri bombalıyor. Simülasyon geleneksel isyan senaryosuna göre kurgulanıyor. Bu yüzden uygulama da geleneksel oluyor. İsyan, kitlesel katliam, tutuklama ve sürgünle bastırılıyor. Gizli yapılan simülasyonda savaşın bilançosu on bin ölü, binlerce yaralı, on binlerce tutsak, bombalanmış köyler, kasabalar, kentler ve altı yüz elli yedi yüz bin arası sürgün olarak hesaplanıyor. Simülasyon uygulaması Kürdistan'la sınırlı da kalmıyor. Türkiye'nin tamamını kapsıyor. Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış Kürtlerin bastırılmasını öngören senaryo kapsamında Batı'da da yoğun ve yaygın devlet terörü uygulanıyor. Yeniden başlayan savaş yüzünden siyasi otorite kenara çekiliyor. Kenardaki generallerse sahneye çıkıyor. Ülkede sıkı yönetim ilan ediliyor ve ordu bütün ipleri ele geçiriyor. Değişik stratejilerin ele alındığı ve birçok senaryonun uygulandığı bu simülasyon Ordu Yüksek Komuta Kademesi'nin önünde sahneleniyor. Sonrasında hazırlanan raporların ve yapılan planlamaların da Genelkurmay tarafından onaylandığı söyleniyor. Bu da planlama aşamasından hazırlık aşamasına geçildiği anlamına geliyor.